Herkese. <chuckles> Biraz programa kendi kendime başlamış olacağım. Olsun. Eee, ben yine klasik girişimi yapmak istiyorum. Tüm hula hoop severler ve sevecek olanlar hoş geldiniz diyorum. Bugünkü konuma geçmek istiyorum. Yine gördüğünüz üzere, eee, hula hoop'um yok yanımda. Daha doğrusu hemen şöyle göstereyim. Arka tarafta hula hoop'lar. Ama bugün yine hula hoop çevirmeyeceğim bu programda. Bugün bahsetmek istediğim konu aslında sizlere hula hoop çevirmenin faydaları olacak. Bir yudum çaydan içmek istiyorum. Hı. Sizin de yanınızda böyle sıcak çay varsa, e, içebilirsiniz. <laughs> İzin veriyorum. Gördüğünüz üzere bugün yerde oturdum. Ee, geçen haftaki programda, e, mutfaktaydım ama mutfakta işte o dönen sandalye, masa gıcırtısı vesaire bunlar böyle size, sesi size geliyormuş gibi geldiği için mutfakta yapmaktan vazgeçtim açıkçası. Neyse, bugün buradayız. Ee, yastığım var burada. Şiva var ama Şiva çok sanırım görünmüyor. Belki kamerayla oynarsak. Şurada Şiva. <laughs> Şiva'mız burada. Kamerayı düzeltelim hemen. Genelde böyle, ımm, canlı yayınlarda kamera sabit olur herhalde, değil mi benim bildiğim? O yüzden kamerayı elimden geldiğince sabit bırakmaya çalışacağım. Şimdi bugünkü konum nedir? Ben hemen bir tane hula hoop kapıp geleceğim. Ee, siz de çayınız varsa çayınızı hemen alıp geliyorsunuz. Şöyle. Bir tane küçük getireceğim. İki tane hatta. Konuyu anlatırken de sizlere yardımcı olması adına. Şimdi bu görmüş olduğunuz hula hoop benim, e, kendi kullandığım dans hula hoopları, hafif hula hooplar. Bazı öğrenciler şöyle ders almak istiyorlar hula hoop ve bunları görüyorlar. Büyük bir ihtimalle hoşunuza gidiyor bu hula hoop'un <laughs> görüntüsü ve bu hula hoop'la çevirmek istediklerini söylüyorlar. E, maalesef bu hula hoop başlangıç hula hoop'u değil, çok hafif. Yani buradan hani nasıl belli oluyor mu bilmiyorum ama bu hula hoop'lar başlangıç hula hoop'u için uygun bir hula hoop değiller. Ah, diğer bir sebebi çapı çok küçük. Yani sizin kullanacağınız çapta değiller. Sizin kullanmanız başlangıç seviyesi hula hoop kullanmanız gerekiyor. Ne gerekiyor? Çap gerekiyor. Ne gerekiyor? yüz santim. <laughs> Biraz cümle devrik oldu. yüz santim çapında hula hoop kullanmanız gerekiyor. Bilmem anlatabildim mi? Bunlar dediğim gibi daha hafif ve çapı daha küçük hula hoop. Çap dediğimiz nedir? Bakın buradan bu noktaya çap. Yine buradan <laughs> bu noktaya çap diyoruz biz buna. Bu çapı sizin yüz santimle doksan santim arası ideal başlangıç seviye hula hoop çevirmek istiyorsanız ve özel ders, grup derslerine de online olarak katılmak istiyorsanız dediğim gibi bu hafif hula hooplar çevirmiyorsunuz, küçük çaplı hula hoop çevirmiyorsunuz. Ama bugünkü asıl konumuz bu değil. Bugünkü asıl konumuz, biraz böyle hula hoopları şöyle yere koyalım.
Bugünkü asıl konumuz arkadaşlar, hula hoop çevirmenin faydaları nelerdir? Hula hoop çevirmenin faydalarını biz gün içerisinde yaptığımız good habits, good habits yani iyi alışkanlıklara benzetebiliriz. Nedir bu iyi alışkanlıklar? Şimdi hula hoop çevirirken siz ne yapıyorsunuz? Bedeni harekete geçiriyorsunuz değil mi? Özellikle kalça ve pelvis bölgesi göbek deliğinden ne demiştik? Eksen geçiriyorsunuz ve buradan bir hareket, momentum, ivme kazandırdığınız için aslında bizim hareket noktamız belde çevirme konusunu şu an konuşuyorum. Burasıdır değil mi? Buradan hareket. Sonra tabii hula hoop'u siz işte elinizde çevirirsiniz, bacağınızda çevirirsiniz, her nerede çevirirseniz çevirin. Sonuçta momentum, hareket oraya gidecektir ve fiziksel anlamda da biz burada bir hareket olduğunu görüyoruz. Fiziksel anlamda hareket oluyor. Tıpkı fitness gibi veya yoga gibi bir hareket söz konusu. Tabii ki de nedir? Bir de nefes kontrolü söz konusu burada. Nefes alıyorum burnumdan, nefes veriyorum burnumdan. Bu söylediğim burundan nefes verme kısmı mecburi değil. Siz yeni başlayansanız hula hoop çevirirken burundan nefes alıyorsunuz, örnek veriyorum. Mesela belde hula hoop çeviriyorsunuz, nefes aldın, nefes ver. Şimdi sen bir yandan hula hoop çeviriyorsun. Hula hoop çevirmenin faydalarına geliyorum. Sen bir yandan hula hoop çeviriyorsun, bir yandan nefes alıyorsun burnundan. Burnundan, ağzından nefes veriyorsun. Bir yandan örnek veriyorum kol koordinasyonu sağlıyorsun. Kolları yukarı kaldırıyorsun. Koordinasyon yani bedensel fiziksel koordinasyon sağlar hula hoop çevirmek. Kardiyovasküler dengeni sağlar. Yani kalp atışını hafif ne yapıyorsun? Dengeli bir şekilde, e, farkındalığın yüksek bir şekilde değil mi? Farkındalığın yüksek olacak. Kalp atışını hızlandırıyorsun. Kendini çok zorlamadan. Ve onun dışında ne yapıyorsun? Nefes kontrolü sağlıyorsun. Yani aslında çok fazla şey oluyor burada hula hoop çevirirken. Ee, şuradan örnek vermek istiyorum. Mesela nefes aldım. Hula hoop'u yukarı doğru uzatıyorum. Burada hula hoop'u yukarı doğru uzatırken sen nefes alıyorsun ve bakın göğüs kafesini, göğüs kafesini kalçadan yukarı doğru kaldırmış oluyorsun. Burada kilotlu çorap var da <laughs> görünmesin diye. Hafif. Evet. Karınımız da içeride, içeride. Alt karın içeride. Tekrar gösteriyorum. Nefes aldım. Hula hoop'u yukarı kaldırırken ne oldu burada? Göğüs kafesini bakın kalçadan yukarı kaldırdım. Yani omurgayı uzatıyorsunuz. Çok fazla şey oluyor. Bunlar benim aklıma gelen belli başlı şeyler. Tabii bir yandan hula hoop çevirirken az önce ne demiştik? Kalp atışımızı dengeye sokuyoruz. Yani kalp atışımız dengelenmiş oluyor. Spor yapmış gibi düşünebilirsiniz. Bunu ki zaten hula hoop çevirirken eğer aktif bir şekilde hula hoop fitness dans yapıyorsanız hula hoop fitness dans eşittir spor olarak düşünebilirsiniz. Sağlıklı hayat, sağlıklı yaşam. Art kısmına geçmeyeceğim bugün. Çok fazla değinmeyeceğim.
Buraya kadar anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Hula hoop çevirmenin faydaları neydi? Fiziksel, bedensel koordinasyon. Bir yandan neydi? Momentum sağlıyorsunuz. Göbek deliğinden örnek verdik. Örnek, örnek belde hula hoop çevirirken pelvis bölümü, kalça bölümü, göbek deliği kısmı aktif olduğu için burada bir hız oluşacaktır. Bedensel ısı açığa çıkacaktır. <coughs> Pardon. Bedensel bir ısı açığa çıktığı için de siz bu ısıyı aslında termodinamik yasalarına da bakarsak uyumlu bir şekilde vücudunuza yayabiliyorsunuz. Hatta yogada biz buna agni diyoruz. Buraya kadar herhalde anlaşılmıştır. <laughs> Ah, bir çaydan bir yudum daha alacağım. Onun dışında neden bahsettik? Nefes koordinasyonu dedik. Nefesinizi dengeli bir şekilde alıyorsunuz. Dengeli bir şekilde veriyorsunuz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Hula hoop çevirmenin faydaları nedir? Kafanıza takıldıysa nefesinizi de düzene sokuyorsunuz aslında. Gün içinde siz herhangi bir yerde iş yaparken veya konuşurken aslında nefesinizi çok da farkındalıkla kullanmıyorsunuz. Ama hula hoop çevirirken nefesi ne yapıyoruz? Belde çevirdiğinizi düşünün veya hula hoop'u yukarı doğru uzattığımızı düşünün. Nefes aldım. Nefes verdim. Nefes aldım. Nefes verdim. Deneyebilirsiniz siz de. Nefes aldım. Nefes verdim. Yani hula hoop çevirirken bir yandan benim dikkatim, odak noktam nefes olacak. Bakın pek çok fazla şey var burada. Ben biraz terledim bu arada. Bunu giymeseydim. <laughs> Konuşurken tişört üstü. Dışarısı soğuktu bugün. Dışarıda ne giyeceğimi şaşırdım. Eve geldim. Sweatshirt giydim. Tight var. Çorap var. <laughs> Altımda bir tight daha var böyle. <laughs> Kışa hazırlık oldu ama terledim. Neyse, idare edeceğim. Sonra çıkartırım. Çıkartacağım ama burada şey var. Sonra çıkartırız. Neyse. Ee, onun dışında dediğim gibi fitness yapıyormuş gibi hissedebilirsiniz hula hoop çevirirken ki bunu her gün düzenli beş on dakika sürekli ısrar ediyorum yaparsanız bu ısı etkisini, momentum etkisini, koordinasyon etkisini, nefes düzeni etkisini, fitness etkisini çok daha rahat vücudunuzda hatta sonra zihninizde hissetmeye başlayacaksınız. Ee, tabii hula hoop'un faydaları çok fazla aslında. Yani bu programa bugünkü canlı yayına sığdırmam biraz zor olabilir. Ben aklıma geldikle, gelenleri söylüyorum açıkçası. Ee, hula hoop çevirmenin bir diğer faydası da içinizdeki yaratıcılık kalitesini, <coughs> yaratıcılık gücünü açığa çıkarmanız. Yaratıcılık gücünü, saçımı toplayacağım çünkü bir yandan konuşurken terledim. Yaratıcılık gücünü nasıl açığa çıkartıyorsunuz biliyor musunuz?
Hula hoop'u çevirirken sen ne yapıyorsun? Nefesini düzenliyorsun, dikkatini içine alıyorsun. Dikkatini içine aldığın andan itibaren, dikkatini içine aldığın andan itibaren yaratıcılık gücün aktive olacak. Ki zaten hula hoop çevirirken, örnek veriyorum tekrar sizlere, pelvis bölgesinde çevirdiğimiz için Svadhisthana çakra, hani derler ya çakralarımız aktive oluyor. Aslında ilk başta çakra aktive olmuyor. Sen hula hoop'u çevirirken burada fiziksel olarak pelvisi, kalçayı, buradaki kasık bölgesi, bu bölümden bir itme kuvveti uyguladığın için ve Agni dediğimiz Sanskritçe'de gireyim biraz, ateş elementini aktive ettiğin için burada yavaş yavaş evet ikinci enerji merkezimiz de aktive olmaya başlıyor. Nedir peki? Neden yaratıcılıktan <laughs> bahsettim? Neden Svadhisthana çakradan bahsettim? Çünkü hula hoop çevirirken sen Svadhisthana çakran, yani içindeki ilahi yaratıcılık gücü açığa çıkmaya başlar. Yani sen daha yaratıcı, daha um, emotional intelligence aslında bunu nasıl duygusal zekası yüksek bir insan haline dönüşürsün. Hem yaratıcı oluyoruz hem duygusal zekası <coughs> daha yüksek biri haline dönüşüyoruz. Dışarıda biraz toz vardı. <laughs> İşte böyle. Bir yandan bakıyorum. Ben YouTube'da daha yeni yeni canlı yayın yaptığım için programın akışına alışmaya çalışıyorum. Oradan takip ediyorum. Birileri giriyor, çıkıyor vesaire. Arada böyle bir bekleyip neler oluyor seyretmek, bakmak, gözlemlemek istiyorum. <clears throat> Şimdi buraya kadar herhalde biraz kafamıza oturdu diye düşünüyorum ben. En son maddemiz neydi? İçimizdeki yaratıcılık gücü. İşte tam burada bakın. Görebiliyor musunuz? Kasık bölgesinde Svadhisthana çakra, içimizdeki ilahi yaratıcılık. Aynı zamanda e, şimdi hula hoop'la bağlantılı bunlar, merak etmeyin. Konuyu çok dağıtmıyorum aslında ben. E, bizim çakralarımız bir disk gibidir ve bu diskler kendi içinde üçe bölünürler. Yani örnek vereyim, şimdi Svadhisthana çakradan gittik ya. E, Svadhisthana çakramız kendi içinde üçe bölünüyor. Sağ Svadhisthana, orta Svadhisthana ve sol Svadhisthana diye. Sağ Svadhisthana bizim içimizdeki saf dikkat, ruhun dikkatinin olduğu yer. Orta Svadhisthana ilahi yaratıcılık, <coughs> sol Svadhisthana ise e, saf bilgi. Yani bütün bunların e, bir araya geldiği ortada geliyor. Sağ ve sol Svadhisthana, orta Svadhistan'da işte burada aktive olmaya başlıyor aslında ki sizin hula hoop çevirirken de aktive ettiğiniz noktalardan birisi Svadhisthana çakra buradan geliyor. Yani bu bölgede de hula hoop özellikle başlangıç seviyesinde çeviren arkadaşlar bel bölgesinde çevirmeyi çok sevdiği için, bu başlangıç noktamız zaten, değil mi? Burası oldukça aktif hale gelmiş oluyor.
Ah, başka, başka. Gözlüklerim de kafamdan büyük görünüyor değil mi? <laughs> Gözlükler kafadan büyük. Hı hı. Shiva'yı göstereyim mi size? Ama Shiva o kadar tatlı uyuyor ki ben şimdi Shiva'yı burada uyandırırsam ona haksızlık etmiş olacağım açıkçası. Kuzuum, bebeğim, bakmak ister misin? İstiyor musun? Bak burada. <laughs> Burada. Merhaba, merhaba diyelim. Oo, merhaba. Merhaba de. El salla. Uyuu. Shiva çok alışkın değil. Evet, canlı yayına çok alışkın değil. Evet, çok değil. Ben de seni çok seviyorum. Evet, evet. Şimdi bitecek o canlı yayın. Evet, bitecek. Shiva'da ben hula hoop çevirdim. Onu yalamıyor musun? Ama bir tane yeni <laughs> ruj aldım. Çok ruj almam. Bu arada tabii doğa dostu bir ruj. Aldığım ruj da bu arada. Altını çizeyim. Çok aşırı makyaj yapmadım. Zaten ekrandan görüyorsunuz. Shiva da onu yalıyor şu an. Kokusu ve tadı o kadar güzel ki. Ee, ne diyorduk? Ne diyorduk Shiva be? Doğa dostu dedik, ruj dedik. Bir şey diyecektim, unuttum. Bir şey diyecektim, unuttum. Ha. Ha, Shiva'yla hula hoop çevirdiğimiz ilk zamanlarından bahsetmek istiyorum. Biraz da böyle hani sadece böyle hani bugünün konusu hula hoop çevirmenin faydalarıdır deyip programı kapatmak istemiyorum açıkçası. Biraz da sohbet havasında olsun istiyorum. Umarım böyle hani bu sohbet havasına siz de katılırsınız zamanla. Konuya gelmeden önce bu YouTube yayınını her bugün günlerden ne? Pazartesi, <laughs> pazartesi salı çarşamba. Haftanın bugününe sabitlemek için elimden geleni yapacağım. Sabitleyemesem de mutlaka Instagram'da bir yarım saat, bir saat öncesinden ben bu YouTube'u da buraya da planlayıp YouTube'un içine de koyup sizlere haberdar edeceğim. Yani buradaki canlı YouTube, YouTube, YouTube yayınını önceden Instagram'da ve YouTube'da sizlere haber vereceğim. Haberdar olacaksınız. Şimdi Shiva ile konumuza geçmek istiyorum. Shiva benim az önce gördüğünüz kızım, e, köpüş. E, Shiva çok küçükken, bebekken zaten bize geldi. İki aylıktı. Ben hula hoop çevirirken hula hoop'tan aşırı korkuyordu. İnanılmaz derecede korkuyordu hem de. E, sonradan yavaş yavaş alışmaya başladı ki <coughs> bugün toz böyle şey boğazımdan gitmedi. Neyse. Eee, çok böyle ilk başta korkmuştum. Alışamayacak mı, ne yapacak? Çünkü ben hula hoop çeviriyorum yani evin içinde. Bu var hani her yer hula hoop dolu. Eee, bu arada Shiva bize geldiğinde, evlatlık edinildiğinde, evlat olarak edindiğimiz zaman Covid zamanından bir iki ay önceydi ve biz eve kapandık. Tabii ben hula hoop'u daha çok çeviriyorum. Evdeyim, sıkılıyorum. İnanılmaz böyle korkuyor. Anlatamam size. Sonra yavaş yavaş alışmaya başladı. Ee, evdeki diğer bireyler de yavaş yavaş hula hoop çevirmenize alışacaktır. Tamam.
Ah, sohbet havamdan sonra da tekrar hula hoop'a dönmek istiyorum. Hmm. Bunu hep tekrarlıyorum. Hayatta bu hula hoop çevirmek olsun. Ee, her ne eylem yapıyorsanız yapın, gerçekten içinizden gelerek, içinizden gelerek yapmazsanız bu gerçek eyleme dönüşmüyor maalesef. Yani benim konum bugün hula hoop çevirmek ve hula hoop çevirmenin faydaları olduğu için tabii ben hep bu konu üzerinden gidiyorum. Ha, bu çiçek sulamak da olur, kahve içmek de olur, kitap okumak da olur, <coughs> bir iş yerinizde bir sunum yapmak da olur. O işi, eee, içinizden gelerek yapmazsanız eğer o bence çok da gerçek bir eylem olmayacaktır diye düşünüyorum. Şu ellerimi biraz <laughs> koyayım. Aa, değil mi Şivacığım? Bugün size ödev vermek istiyorum. Hmm, hula hoop çevirirken, hula hoop'u olanlar, eee, gerçekten, eee, hula hoop'la temas halindeler mi? Yani senin parçan gibi mi çeviriyorsun yoksa bu bir obligation, zorunluluktan ötürü olduğu için mi çeviriyorsun? Biraz içsel gözlem yapın, bir bakın. Sonra bu bahsettiğimiz Svadhisthana çakra aktive oluyor falan dedik. Yani bunlara bakın, bunları gözlemleyin. Onun dışında işte fitness dedik, fitness'a benziyor, koordinasyon var dedik, işte ateş çıkıyor dedik, agni dedik, işte o ateş yayılıyor dedik, nefes kontrolü dedik. Ben nefes alırken burun deliklerim <sniffs> kocaman oluyor. Burun deliklerinize bakmayacaksınız. Aldığınız nefesin, verdiğiniz nefesin kalitesine bakacaksınız tabii ki de. Ve şunu hatırlatıyorum. Aldığınız nefes burundan, verdiğiniz nefes ağızdan. İlerleyen seviyelerde ise isterseniz burundan nefes alıp burundan da nefes verebilirsiniz. Bugünlük ben yavaş yavaş YouTube'daki canlı yayınımı şöyle bir profilden yapayım. Canlı yayınımı <laughs> bitirmek istiyorum. Ee, aralarda kelime hataları yaptıysam kusuruma bakmayın. Ee, şimdiden özür diliyorum. Çünkü bunlar <laughs> benim ilk YouTube yayınlarım, canlı yayınım. Biraz da bugün hava tozlu galiba. Hep söylüyorum. Boğazımda bir böyle bir yanma var. İşte böyle. <chuckles> Umarım herkesin keyfi yerindedir kelimemi de kullandıktan sonra yavaş yavaş kapatabilirim diye düşünüyorum. Hoşça kalın.